Merhaba arkadaşlar. Bugün AYT'de her yıl bir sorusu olan modern atom teorisi ile ilgili EBA'nın hazırlamış olduğu kazanım testini çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Orbitallerin enerjileri ile ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Baş kuantum sayısı arttıkça katmanların enerji seviyesi artar. Evet, doğrudur. Orbitallerin enerjileri N artı L değerleriyle doğru orantılıdır. Evet, modeling ilkesine göre N artı L kuralına göre bakıyoruz. N artı L değerleri eşit olan orbitallerden N değeri büyük olanın enerjisi büyüktür. Evet, bu da doğru olan bir kuraldır. N değeri hangisinin büyükse eşit enerjili olanlarda N artı L değerlerinde N değeri büyük olanı tercih ediyoruz. Tek elektronlu taneciklerde aynı temel enerji düzeyine sahip orbitallerin enerjileri de eşittir. Çünkü tek elektronlu taneciklerde elektron sadece bir S orbitalinde bulunur ve tüm S orbitallerinin temel enerji düzeyleri de birbirine eşittir. Elektronların orbitallere yerleşme sırası Aufbau kuralına göre nedir arkadaşlar? Düşük enerji seviyesinden yüksek enerji seviyesine doğrudur. Fakat E seçeneğinde yüksek enerji seviyesinden düşük enerjisine doğrudur ifadesi kullanılmış. Bu yüzden yanlıştır diyoruz. İkinci sorumuza gelecek olursak, yukarıda verilen kuantum sayıları yazılırken hangisinde hata yapılmıştır? Verilen orbital türümüzde görüyorsunuz ki 2s orbitali şeklinde gösterdiğimizde 2 benim baş kuantum sayımı ifade eder. S ise benim açısal momentum kuantum sayımı, yani orbitalimin türünü ifade eder. Bu da L ile temsil edilir. L'nin alabileceği sayı değerleri 0, 1, 2 ve 3 şeklindedir. 0 aldığı zaman S orbitalini temsil eder. 1 aldığında P orbitalini, 2 aldığında D ve 3 aldığında da F orbitalini temsil etmektedir. Dolayısıyla 2S orbitali olarak ifade edildiğinde burada S orbitali yerine 1 kullanılmasından ziyade ne verilmeliydi? 0 verilmeliydi. Bu yüzden Adana öncülü yanlıştır. Üçüncü sorumuzda elektron diziliminde temel halde 7 tane tam dolu orbitali bulunan nötr X atomu için yargılarından hangileri doğrudur? 7 tane tam dolu orbital. Öncelikle bunu çizebilmemiz lazım. Bir S orbitali biliyorsunuz ki tek bir orbitalden oluşur. 2 S orbitali yine aynı şekilde.
2p orbitalini yazdığımız zaman 3 ayrı orbitalden bir araya gelir. 3s orbitali dediğimizde de bir orbital daha. Totalde ne yaptı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bizden ne istemişti? 7 tane tam dolu orbital istemişti. 3p orbitalini buraya çizdiğimiz zaman 1, 2, 3. Şimdi eş enerjili p orbitalleri 3 tane eş enerjili orbitalden meydana gelir. Dolayısıyla 7 tane tam dolu orbital olmasını istiyorsak biliyorsunuz ki p orbitallerinde elektronlar yerleştirilirken önce teker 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 yerleştirilip daha sonra fazlalık olan zıt spinli bir şekilde yerleştirilir. Dolayısıyla burada maksimum olması gereken elektron sayısı 4. Geri kalanları daha öncesinde ne yapmış olmamız gerekiyor? Zaten doldurmuş olmamız gerekiyor. Bunları da yerleştirdiğimiz zaman elektronumuzun toplam sayısı bu şekilde ifade edilir. Bu durumda kaç elektrona sahibim arkadaşlar? 1S'de 2 tane, 2S'de 2 tane, 2P'de 6, 3S'de 2 tane ve 3P'de de 4 olmak üzere toplamda 10 artı buradan da 16 elektron yapar. 14 tane elektronu vardır ifadesi bu yüzden yanlış. Küresel simetri özelliği göstermez çünkü bir tam dolu ve iki yarı dolu orbitali var. Eş enerjili orbitaller yarı dolu ya da tam dolu olduğu zaman küresel simetri özelliği gösterir. Bu yüzden ikinci öncülümüz de yanlış. Periyodik sistemin P bloğunda bulunur. Doğrudur. Çünkü en son biten orbital türümüz P orbitali olduğu için P bloğunda yer alır cümlesi doğru olacaktır. Bu yüzden Adana öncülümüz doğru cevabımız. Dördüncü sorumuza gelecek olursak. Aşağıda bazı elementlerin orbital şeması gösterilmiştir. Buna göre hangi atomların orbital diyagramları doğru gösterildiğini soruyor bize. Hemen bakalım. Bor atom numarası 5 olan bir elementimizdir. 1s2 orbitalini doldurduk. 2s'de 2 tane doldurduk. 2p'de sonuncu orbitalimizi, elektronumuzu yerleştirdiğimizde gösterim şekli doğrudur. Azot 7 atom numaralı bir elementimiz. 1s2 orbitalini doldurduk. 2s2 orbitalini de doldurduk. 3 tane kalan elektronumu p orbitallerine yerleştirirken Hund kuralınca eğer bir orbitale elektronlar yerleştirilirken ilk elektronun nasıl yerleştirildiyse diğer elektronlar da aynı spinli olacak şekilde yerleştirilmelidir. Yani biri aşağıya bakarken biri yukarıya ne yapamaz? Bakamaz. Bu yüzden gösterim şekli Hund kuralına göre uygun değildir. İkinci öncülü alamıyoruz.
Oksijen 8 atom numaralı elementimiz. 1s2'yi doldurduk, 2s2'yi doldurduk. P'ye 4 elektron yerleştirirken öncelikle teker teker ve aynı spinli olarak yerleştiriyoruz. Aynı burada olduğu gibi aynı spinli yerleştirdikten sonra 3 tane eş enerjili elektronumuzu, dördüncüsünü ters spinli olarak tekrardan başa geliyoruz. Gösterim şekli doğru olduğu için doğru olanları da bize sorduğundan dolayı cevabımız 1 ve 3 olacaktır diyorum. Beşinci sorumuza gelecek olursak baş kuantum sayısı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor bize. Baş kuantum sayısı bir elektronun atomda bulunması gereken katman sayısını ifade eder. Bu cümle doğru. Orbitallerin şekillerini açıklayan kuantum sayı değerimiz açısal momentum kuantum sayı değeridir. Yani L değeridir. Bu yüzden baş kuantum sayısı için bu kullanılamaz. Elektronun temel enerji düzeyini ifade eder. Evet. Baş kuantum sayısı yani N değeri bir elektronun temel enerji düzeyini bize anlatan kuantum sayı değeridir. Bu nedenle cevabımız yine 1 ve 3 olacak. Altıncı soruya gelecek olursak aşağıdaki orbitallerden hangisinin enerjisi daha büyüktür diye soruyor. Bir orbitalin enerjisi neye bakılarak bulunur arkadaşlar? N artı L değerine bakılarak bulunur. Bu yüzden biz N ve L değerlerini hesaplayacağız. 2s orbitalinin N değeri 2, L değeri S orbitallerinin 0 olduğu için toplamda ne gelecek? 2 gelecek. P3p orbitalinin N değeri 3 ve L değerinin sayısal olarak değeri 1 olduğu için buradan gelen değer 4 olacak. 4p orbitali için bakacak olursak baş kuantum sayısı 4, L değeri de P orbitali için 1 olacak yine. Topladığımızda 5 elde etmiş olacağız. 5d orbitaline bakacak olursak baş kuantum sayısı 5, L değeri 2, toplamda 7 olacak. 6s'ye geldiğimizde de baş kuantum sayısı 6, S'nin L değeri 0 olduğu için toplamda 6 elde etmiş olacağız. 2, 4, 5, 7 ve 6 içerisinde sayı değeri olarak en büyük olan N artı L değeri 7 olduğu için cevabımız Denizli olacaktır diyoruz. Evet, 7. sorumuza gelecek olursak 30 numaralı çinko elementinin 3. enerji seviyesindeki toplam elektron sayısını bize soruyor. 30 numaraya göre o zaman orbitallerimizi, elektronlarımızı yerleştirdiğimizde 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 18 yaptı.
4s2 20 ve 30 olabilmesi için de 3D 10 ile yerleştirmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz burada say, say, para, say, para, say, d, d, para, say şeklinde gider. Sıralamamızı buna göre değerlendirdik. 30 elektronu yerleştirdiğimde 3. temel enerji düzeyini soruyor. Yani baş kuantum sayısı 3 olan orbitalleri toplayacağız. Yani bunu, bunu ve bunun üzerindeki toplam elektron sayısını. 2 buradan geldi, 6 buradan geldi. Görüyorsunuz. 10 da buradan geldi. Totalde 18 elektronumuz vardır diyoruz. Cevabımız Edirne olacak. 8 orbitali tam dolu. 8. soru biraz önce çözdüğümüz soruyla bağlantılı görüyorsunuz. Diğerinde 7 tane tam dolu sormuştu. Burada 8 tam dolu orbitali. Bir yarı dolu orbitali olan elementin periyodik sistemdeki yerini soruyor bize. Hemen bakalım, aslında yukarıda da sıralamamızı yazdık ama tekrardan aşağıda değinelim. Bir S orbitali biliyorsunuz tek bir orbitalden oluşur. Akabinde 2S orbitali diğer bir tek orbital. 2P orbitalinde 3 tane orbitalimiz söz konusu. 3S orbitali dediğimizde yine aynı şekilde tek orbital. 3P'yi de yerleştirdiğimizde yine 1, 2, 3 şeklinde geldiğinde 8 orbitali tam dolu yerleştirmemiz gerekiyor. Yani tam dolu, tam dolu, bunları tam dolu yaptığımızda görüyorsunuz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi buraya kadar tam dolu. 8 tane tam dolu elde edebilmem için önce eş enerjileri tek tek yerleştirip bunu doldurduğumda 7.yi tespit etmiş oluyoruz. Bunu da doldurduğumuzda 8 tam dolu orbitalimiz oluyor. Bir tane de yarı dolu orbital. Evet, şu an görüyorsunuz ki bir tane de yarı dolu orbital oldu. Yani tam anlamıyla bize bunu soruyor. Dolayısıyla burada 2 elektron, 2 elektron, 6, 2 ve burada kaç tane elektron görüyorsunuz? 5 elektron. Bu durumda baş kuantum sayısı en büyük olan sayı değerimiz 3, yani 3. periyot elementi. 2 artı 5'ten dolayı da ne olacak arkadaşlar? 7A grubunda bulunan bir element olduğunu tespit etmiş olacağız. 3. periyot 7A grubu seçeneği olarak da A seçeneğini görüyorsunuz. Burada karşımıza çıkıyor. 9. soruya gelecek olursak yine bir konfigürasyon sorusu. Aşağıda 25 atom numaralı mangan atomu ile alakalı bilgiler verilmiş. Buna göre verilen bilgilerden hangileri krom içinde yazılabilir diye soruyor. Tabi burada önce manganın periyodik konfigürasyonunu yazmamız gerekiyor. Daha sonra da kromla karşılaştırmamız gerekiyor. Bu durumda Şuraya yazalım. 25'i tamamlayabilmek adına 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 18 yaptı. 4s2 dediğimde 20 ve 3d5 olarak aldığımda 25 olmuş oluyor. Evet, 2 artı 5'ten dolayı değerlik elektron sayısı 7. D orbitalleri 5 orbitalden oluşur ve 5'inde de birer tane elektron bulunduğu için küresel simetriktir. Baş kuantum sayısı, en büyük baş kuantum sayısı görüyorsunuz ki 4'tür. Elektron dağılımı en son 3D5 ile biter. Bu verilen bilgilerin hepsi mangan için geçerli. Krom için yazacak olursak ki biliyorsunuz krom istisnai bir element. Yıldız koyalım. Neden? Çünkü kendiliğinden küresel simetri özelliğine sahip ve yazılımında bu küresel simetri özelliğini unutmadan konfigürasyonu yerleştirmeniz gerekiyor. Dolayısıyla biz de yine aynı şekilde 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 dediğimde 20, 24 diyebilmem için 3D4 demem gerekirken biliyorsunuz ki özel bir istisnai durum. Buradaki bir elektron D orbitaline göç ederek orijinaldeki yazım şeklimiz 4s1 ve 3d5 olmuş oluyor. Dolayısıyla en büyük baş kuantum sayısı bu durumda 4 olduğu için 3. öncül doğru. Küresel simetri özelliği gösteriyor mu? Evet. Yarı dolu ve D orbitallerinde yarı dolu olmasından dolayı şu an tüm orbitalleri yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliğini kendiliğinden kazanmış oluyor. Elektron dağılımında da son orbitalimiz 3d5 olduğu için 4. öncülü de kapsıyor. Sadece kapsamadığı tek şey değerlik elektron sayısının 7 olması. Çünkü biz burada 5 artı 1'den dolayı 6 elektronu olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da 2, 3 ve 4 şeklinde cevabımız Edirne seçeneği olmuş olacak. Gelelim 10. sorumuza. 13. grup elementleri. Evet arkadaşlar, burada periyodik cetvelde biliyorsunuz ki 8A ve 8B grupları olarak ayırdığımızda anlatım şeklimizin dışında bir de IUPAC sistemine göre adlandırma, isimlendirme durumumuz var. Dolayısıyla 18 sütunumuz ve 18 grubumuz var. Yani birden başlayıp 1. 2. 3. şeklinde. 13. grup dediğimizde tam anlamıyla 3A grubu elementlerini temsil ediyor. Bu cümle doğrudur. Temel hal elektron dizilimlerinde 3A olabilmesi için NS2, NP1 yani 2 artı 1'den dolayı 3 tamamlaması gerektiğinden dolayı bu cümle de doğrudur. Evet, son orbitali P ile sonlanacağı için bu yüzden de P blok elementleridir. 3 seçenek de bizim için doğrudur.
Gelelim 11. sorumuza. 16 numaralı atom numaralı kükürt elementi ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor bize. 16'yı isterseniz şöyle açalım. 2, 8, 6 şeklinde açabiliriz. Daha kısa ve kestirim olsun istersek. Ama ikinci öncül için isterseniz konfigürasyon olarak da yazabiliriz. 1S2, 2S2, 2P6, 10 oldu. 3S2 ve 3P4 şeklinde yerleştirdiğimiz zaman P orbitallerinde görüyorsunuz ki 4 elektronu yerleştirebilmem için önce teker teker yerleştirip sonra tekrardan eşleştiriyorum. Dolayısıyla küresel simetri özelliği kesinlikle yoktur. Ametal midir? Evet, ametaldir. Çünkü görüyorsunuz ki 1, 2, 3 yani 3. periyot elementlerinden ve 6A grubunda yer aldığını buradan tespit etmiş oluyoruz. Bu yüzden 6A grubu olarak kükürt bir ametaldir. Küresel simetri özelliği yoktur ve 16. grup yani IUPAC sistemine göre düşündüğümüzde 16. grup elementi olarak karşımıza çıkar. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız 1 ve 3 seçeneği olacaktır diyoruz. Son sorumuz 12. sorumuz. Verilen cümledeki boşlukları aşağıdakilerden hangisinin yazılması uygun olur diyor. Yani boşluklara gelebilecek olan orbital türlerini söylememizi bekliyor bizden. Periyodik sistemde alkali özellik gösteren elementler. Alkali özellik gösteren elementler kimler? Alkali metal ve toprak alkali metaller olarak yani 1A ve 2A grubu elementlerinden bahsediyoruz. Tabi bunlar da S bloğunda bulunuyorlar. Geçiş metalleri hangi orta bölümde biliyorsunuz periyodik tablonun orta bölümünde ve D bloğu olarak D orbitali ile sonlandıkları için D bloğunda bulunurlar. İç geçiş elementleri de D bloğunun içerisindeki biliyorsunuz ki 3B orbitallerinde bulunan 6. ve 7. periyot elementleri lantanit ve aktinitler dediğimiz kısım için geçerlidir iç geçiş metalleri ifadesi. Bunun için de F bloğu olması gerekiyor. Bu yüzden S, D ve F seçeneğiyle Bolu seçeneği bizim için doğru seçenek olmuş oluyor arkadaşlar.